Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Yunus. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Ve bugün Brawl Stars'ta bir seviye karakterlerle 750 kupa yapma serimizin Leon bölümüyle karşınızdayım. Bundan önceki bölümde Mr. P'yi 750 kupaya kadar çıkarmıştım ve o bölüme çok güzel bir like geldi. 7000 like istemiştim. Daha fazlası gelmişti. Daha fazla Brawl Stars ve bir seviye 750 kupa karakterler görmek istiyorsanız kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. 160 bin abonede bir tane daha 30 rank videosu yapacağım. Mutlaka abone olun. 30 ranklara ve bir seviye 750'lere de devam edelim. Ve evet, bu akşam YouTuber turnuvası var arkadaşlar. Nono Live'da bunu da video başlamadan size duyurmak istiyorum. 6 farklı YouTuber yayıncı katılacak. Aslan takım ve Kaplan takım var. Aslan takımında
Aslan takımı Berat Ali Yılmaz Garloş Oyun Gemisi, Kaplan takımı Yunus Oyunların Ustası Yueko.
ödül avı, savaş topu ve elmas kapmacada 5 maç yapacağız. Her birinde 5 maç yapacağız. 3'e ulaşan kazanmış olacak. Bugün akşam saat 18.00'da Nono Live'da yayındayız. Turnuvada beni desteklemek istiyorsanız mutlaka yayına gelmeyi unutmayın. Güzel bir yayın olacağını düşünüyorum. Mutlaka gelin. Evet arkadaşlar, başladık bakalım. Şu anda yanında Reza da var. Reza da büyük bir aradan sonra sonunda bir videoya gelmiş oldu. Telefonu sonunda oldu arkadaşlar. Bundan sonra videolarda Reza var da yani. Allah aşkına bu pusuyu niye yaptınız ya? 100 kupa taktiği niye yaptınız bize? Neyse neyse neyse, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bir yük verdik zaten. Onu alacaktık veya almayacaktık. Çok büyük bir dert değil. Çok fazla surge var. Niye bu kadar surge var ya? Ve bize taktılar yani şu an. İki takım birden taktı. Neyse, sıkıntı yok. Şöyle bir ultiyi alalım biz. Aa, takıldı o. Takıldı o adam ama yapacak bir şey yok. Neyse, biraz daha vurduk. Biraz daha vurduk. Gel gel kanka, oraya da gel. Orada denemezsen zaten patlar. Bir tarafların şişer falan. Maazallah, yapma öyle şeyler. Bak takıldı. Takıldı. IQ akıyor ya. Yemin ediyorum IQ akıyor. O Surge'ü de bence kesebiliriz ama. Çıktın mı buradan kanka? Çıkmadıysan hemen seni bir şöyle indirelim. Orada. Crow vur lan. Adamsın. Adamsın. Bizdensin sen ha. Sen bu işi biliyorsun. Tamam, Reza orada ultiyi bir alsın. Ben de şurada birazcık takılayım bakayım. Beleş bir şey görürsem bir anda giderim. Çünkü ultim de var. Aa, 3 takım. Bu adamlar kaldı. Yukarıdakiler dolandı mı? Ne yaptı acaba? Şimdi ben bu Surge'ü hayatta kesemem. 4K can var zaten. Bu imkansız. İkinciliğe bir garantileyelim de. Acaba diğer takım nereye? Ayda. Adamlar öfke verdi ama yapma be oyun be. O buradan gelirse ben şu ultiyi basıp aşağıdan yardırıp gideceğim ama. Alıyor mu öfke? Aa, alamadı. Oha, 14'lüyü kesti. Bir saniye, bir saniye. Yapma be. Bu adamlara el nasıl kaldı abi? Tamam, biraz vurdum. Ay, bir an kesti sandım, aksesuar basmış meğer. Aksesuar basmış. Yırttı abi. 15 yük. Vallahi yırttı adam. Yıldız gücü de var, sıkıntı ya. Ben ultiyle birlikte aslında bir şey yapsam, gitsem. Başka var mı sende? Yok. Aksesuarı yok herhalde Rezan'ın artık. Doğru, 3 tane basmıştı zaten ya. Şimdilik.
Şu Crow'a ben bir... Ha. Reza gittiyse şansımız yok arkadaşlar. Abi de ben şey oldum üstüne. Yalnız baya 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 da kötüydü yani adam. Adam baya bir kötü olmasına rağmen indik. Yani bir seviyenin olayı bu zaten. Şu anda 733 kupaya kadar geldi. Hepsinin arasındayız şu an. En ortada biz duruyoruz. Bak solda da adam var. Burada da adam var. Ne kadar güzel ya. Evet, nerede başladık bakalım. Yukarıda 4 tane kutuyla birlikte başladık. Çok güzel, çok güzel. Hemen şunlara bir 3 hit atamadan 4 hit ataraktan bir kırayım ben. Arkadaşlar inanılmaz bir şey ya. Gerçekten Leon'un kutuya 3 hit vuramaması beni deli ediyor ama yapacak bir şey yok artık, bununla idare edeceğiz. Şöyle sol köşeye de bir gitmek istiyorum. Genelde bakmıyorlar. Aa, bu sefer kutumuz yok. Ne yapacağız? Buraya mı gireceğiz? Ha, Surge diyorsun. Surge Crow. Çıktılar buradan. Tamam. Tamam, burası temiz ve öfke. Burası temiz ve öfke verdi. O Crow beni Shelly alsın ya, tamam. Aynen, çok güzel kesti. Aa, bir öfke daha ver. Ana öldü. Garip gidiyor el. Şu an el garip gidiyor. Sunamıyorum. Açıklayamıyorum. Garip gidiyor. Neler oluyor? Teksin sen. Sen teksin. Güzel, takım gitti. Bir tane Surge takımından kurtulmuş olduk. Orada adam yok diyecektim. Ama yani bir sana da öfkemi spamlıyor arkadaş. Onun öfkesi çoktan geçmiş olması gerekiyordu. Belli ki bir öfke daha attı. Evet tamam, ben ultimi alayım şöyle bir. Bana vurma, bana vurma. Tamam, şurada aldım. Bak geliyorum bak. 8 yüküm var. Bir seviye bir seviye affetmez yani. Bir canın yoktur inşallah, amin diyecektim ki yokmuş. Yapma be. Oğlum canımı gören geliyor ya. Böyle bir şey olamaz ki ama. Yani 8 yüklü bir Leon'a atlar mı Crow? Atlıyor işte böyle. Manyak gibi atlıyor gerçekten. Ama bittin sen oğlum. Sen bittin oğlum. Ben sana o kadar diyorum yani. Tamam şöyle bir takıldı mı o? Takılmadı. Ama 8 yüklü olmuş o da artık ya. Bir anlamı kalmadı ki. Onu nasıl indireceğim ben? Aynen ikinciliğe oynamamız gerekiyor diyecektim ki ikinci buradan nereye arıyor? Ben buradayım bak. Bak buradayız biz. Aa, ultiyle kaçtı. O derece korktu da yok ya. Biz bu saatten sonra alamayız büyük ihtimalle. Bize şey lazım abi. Öfke lazım. Direkt ağzımızın ortasına bir tane öfke atarsa. At ağzımızın ortasına öfkeyi. Reza güzel oynuyor bu arada. Bayağı iyi oynuyor şu an. Tamam. Tamam, çok güzel.
Çok iyi. Çok iyi. Şuna da auto aim kralı. Auto aim kralını gördünüz mü? Nasıl auto aim bastım ama? Fena. <laughs> Auto aim'le yani alınabilecek en iyi killleri aldım orada. Nerede başladık? Sağ aşağıda başladık. Kutu da ver biraz. 1, 2, 3. 3 gözüken vardı. Bunu alabileceğiz mi? Asıl sıkıntı orada başlıyor. Crow. Crow kardeşim. Oy iyi vurdu. İyi vurdu. Hakkını yemeyelim. İyi vurdu da ben yükü alır kaçarım. Benim umurumda olmaz. Ama üstümüze üstümüze gelme ya. Tek başına yapma. O tarz. Aa, iki tane var burada. Burada iki tane var. Şimdi şunu ben bir alayım. Onu da git al. Aynen vur oradan. Vur vur vur, süpersin. Arkadaşlar şöyle bir sıkıntı oldu. Biliyorsunuz en son 742 kupadaydım. 2 kere 5. olduk. Evet. Yanlış duymadınız. 2 kere 5. olduk. Şu anda tekrar kastık. 740'tayım. Yakaladık mı onu? Oğlum bu ne ama ya? Her şeye ölüyorum ben. 440 canım kaldı. Oto basmasam belki bir şansım olurdu ama. Okurov sen bittin bu arada. Sana net diyorum yani. Bittin sen. O orada durdu ya öyle. Şimdik. Şöyle bir bekleyeyim ben. Sen de gel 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 gel. Burada değil ki o artık. Ha, geriye doğru kaçmış. Yukarıda da adam. Her yer adam. 3 yüklü pem. 7400 can var. Hiçbir şekilde alamam ben onu. Oğlum nasıl dönüyor la o? Nasıl görüyor da dönüyor? Takım yapmayız biz bu arada abi. Öyle bir dünya yok yani. Kanka ne yaptım be? Aga be. Öfkeyi yanlışlıkla aldım şu an. Canımın dolmasını bekleyecektim. Tamam, şunu da aldık. O Surge'den korkuyorum ya. 9'luk Surge olmaz abi. Olmaz. Aha maxlandı. Çok güzel. Şimdi full biz oyna, tamam mı? Şimdi full biz oynuyorsun sadece. Diğer takım oynarsan adam değilsin çünkü. Evet, direkt sağa gel şimdi canım ciğerim. Tamam, ben burada bilinmiyorum en azından şimdilik. Mr. P kardeşim. Onu bir kes be. Gözünü seveyim. Adamsın sen ya. Artı 7. Tertemiz. Tertemiz artı 7 abi. Helalinden. Boyasız, hatasız, çizgisiz. Yani hiç böyle dalga geçelim falan hiç yok. Çatır çutur ağzımıza yüzümüze vuruyorlar ya. Evet arkadaşlar, bakalım şu anda Doğuş'la birlikte girdik. Rezer'le bir eksi yedik ama işi çıktı, sonrasında gitti. Şu anda karakter 742 kupada, bir tane birincilik alırsak bitecek. Eğer ikincilik alırsak 749 olacak. Yapacak bir şey yok. Bir tur daha girmek zorunda kalacağız ama o Doğuş güzel yerde diyecektim de. Ya şu map'te var ya, Jessie hayatta denk gelmez. Şaka gibi Jessie denk geliyor.
Ama öldüler. Takım gitti şu an. İçimin yağları eridi. Oh çok iyi oldu valla. Aa Doğuş ölme ölme ölme. Adamsın. Yargı modon. Bütün her yeri yok etti. Bütün her yeri yok etti, gördünüz mü? İnanılmaz. İki takım kesti şu an kendi başına abi. Ben gitmemiştim bile. Hatta yani bak şuralarda kutup bile olabilir diyecektim. Çünkü o takımlar direkt ortaya oynadı. Evet harbiden burada kutu var ya. Böyle bir şey olabilir mi abi? Baksana 3800 can kaldı direkt. Ne var orada? Surge. 900 can. Öldü. Onu da aldı. Valla benim bir şey yapmama gerek kalmadı bu el. Doğuş'la oynadığımız el hiçbir şey yapmama gerek kalmadı. Bakalım şöyle birinciliği de alalım da. Bu iş burada bitsin be. Bu iş burada bitsin. Biter bence artık. Yok canım. Aa hayır hayır hayır. Dur sakin. Aa rahat. Rahat oyuncu ya. Rahat oyuncu. Ben yaparım. Ben ezerim kafasında. Çatır çutur orada saldırdı ve Leon bir seviye Leon şu anda 751 kupa arkadaşlar. Evet 25 rütbe Leon'u da bir seviyede çıkarmış oldum. Bu arada şunu da eklemek istiyorum. Bazıları diyor yani yanındakiler 10 seviye tabii yaparsın diyor diyenler var. Şu videonun çekimi bir 45-50 dakika sürdü. Arkadaşlar düş çık düş çık kolay gerçekten değil. Bakın bir ara karşımıza 1000 kupa adam gelmiş ya. Bak 977, 900'ler, 800'ler. Yani 750'ye kasıyoruz diye sanmayın ki karşımıza 700-750 geliyor. Yani çoğu el böyle bak. Bakın burada yine bir 900 var, yine 800'ler var. Yani bu eller böyle bayağı bir devam ediyor. Bir sürü 800'ler vesaire var. Bak bu şu sıralar iyi gidiyor ama bak şurada 800 var. Şurada 800 var. Surge Bowl'lar zaten hiçbir zaman bitmiyor. Onları zaten ayrı biliyorsunuz. Bu yüzden bir like hak eden bir video arkadaşlar. Sonraki bölümde hangi karakteri 750 kupa yapayım onu da yorumlarda yazmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.